Herkese merhabalar, ismim Tuğba Kavak. Ee, İnsan ve Değişim Yönetimi bölümünde kıdemli müdür olarak çalışıyorum. Bugün sizlere e, insan ve değişim yönetimi perspektifinden Covid on dokuzun etkilerini, çalışma yaşamımızdaki bizlere nasıl e, etkileri oldu biraz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle sunumumu paylaşıyorum. E, bugün belki hepimiz özellikle Covid on dokuzla birlikte pandemi kelimesinin anlamını öğrendik. E, normalde zaten kelimenin anlamını bile çok fazla bilen kişi sayısının sınırlı olduğu bir dünyada bunun etkilerinin hayatımızda nasıl olacağını düşünmek çok da aslında e, buna hazırlıklı olduğumuzu varsaymak çok da gerçekçi bir varsayım olmayacaktı. E, ne kadar etkileri olacak diye baktığımızda ise öncelikle biraz finansal efektlerden bahsetmek isterim. Covid on dokuzun en büyük etkisi hayatımızdaki finansal etkileri olacak muhtemelen. Sağlık tarafını bir kenara bıraktığımızda elbette. E, bu noktada da özellikle kurumların destek fonksiyon ya da merkezi fonksiyon dediğimiz insan kaynakları gibi, idari işler gibi ekiplerinin e, bütçe yönetimlerini tekrardan gözden geçirmeleri bu dönemdeki öncelikle atılması gereken adımlar arasında yer alıyor. E, biz burada aslında e, hangi boyutlar üzerinden bu e, pandemik etkinin hayatımızda etkileri olacağına baktığımızda beş temel boyut görüyoruz. Bunlar insan, çalışma alanları, bilgi transferi, teknik ekipman ve sözleşme şartları. Çok yüksek ihtimalle birçok kişi, birçok kurum e, bu perspektiflerden şu anda Covid on dokuza baktı. Çünkü hayatımıza gireli özellikle Türkiye perspektifinden baktığımızda uzun bir süre oldu. Kurumların hiçbir önlem almadan kalan bir kurum olduğunu henüz gözlemlemedik. Ama bununla birlikte bundan sonra gelecekte e, hangi açılar bizim için daha kritik olacak ve nelerle ilgili önlem almalıyız diye baktığımızda biraz önce söylediğim bütçe bunların başında geliyor. E, bu yılın başında yaptığımız bütçeler artık hiçbirimiz için çok da gerçekçi bütçeler değil. En basitinden birçok arkadaşım e, önceki sunumlarda bahsetti. Eğitimleri e, bütçelerken birçok sınıf içi eğitim bütçeledik ama çok yüksek ihtimalle yıl sonu önümüzdeki birkaç ay boyunca bu eğitimlerin hiçbiri olmayacak. E, kötü senaryoda yıl sonuna belki bir sonraki yıla kalabilecek bazı önlemler almak gerekecek. Diğer taraftan e, hepimiz çalışanlarımıza yemek, servis ve binadaki içindeki hizmetler gibi birçok farklı hizmet veriyorduk. Bunların bir bütçe efekti vardı. Bütün bunlar tamamen değişti. Aslında iş yapış şeklimiz değiştikçe bütçelere bakış açımız da değişecek. Burada e, biraz önce Serkan'ın da bahsettiği zero based budget dediğimiz tüm bütçelere baştan bakmak, e, farklı bir bakış açısıyla, farklı stratejilerle bütçelere yaklaşmak öncelikli yapılması gerekenler içerisinde yer alıyor bizce. Bunun dışında iş gücü planlama bizim aslında Covid on dokuz öncesinde de iki bin yirminin başından beri en sık karşılaştığımız konu başlıklarından bir tanesi, en çok proje gerçekleştirdiğimiz başlıklardan bir tanesi stratejik iş gücü planlamaydı. Ama e, özellikle bu pandemiyle birlikte önümüzdeki dönemde bu konuya bakış açısının da biraz daha değiş-, e, farklılaşacağını, dijitalleşme evet hep ajandadaydı ama özellikle optimizasyonla birlikte iş gücünün nasıl bir kayma yaşayacağını, iş yerlerindeki işe bakış açısının, robotların, yapay zekanın iş gücüne transferindeki hızın biraz daha artacağını öngörüyoruz. E, Covid on dokuz geçse dahi. E, bununla birlikte, e, stratejik iş gücü planlamanın dışında bir diğer konu performans yönetimi diyebiliriz. Performans yönetiminde hepimizin standart bazı uygulamaları vardı aslında. Geri bildirim özellikle son dönemde en popüler olan konulardan bir tanesiydi performans yönetiminde ama Covid on dokuzla birlikte bundan sonraki, öncelikle bunu aslında belki de iki başlıkta, e, ele almak gerekir. İlki yakın dönemde Covid on dokuzun geçeceği varsayımı. Kısa dönemde bu, e, pandemiyi atlatmamız durumunda insan kaynaklarının ajandasındaki en büyük maddelerden bir tanesi şu anda özellikle esnek çalışma, uzaktan çalışma gibi uygulamalarla birlikte bu dönemdeki performansı nasıl değerlendireceğimiz, buradaki K P I'lerin neler olacak, bunun, bunun yıl sonundaki etkilerinin değerlendirilmesi. Burada tabii bu konunun, e, performansın bir diğer bacağı da ücret bonus sistemleri, toplam gelir sistemleri olduğu için buralarda da yine, e, bu pandeminin belirli etkileri olacak. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde, e, kurumların özellikle insan kaynakları fonksiyonlarının, stratejik planlama fonksiyonlarının performans farklı çözümler üretiyor olmaları temel ihtiyaçlardan bir tanesi haline gelecek. E, bir diğer taraftan performans yönetimi dışında farklı çalışma modelleri. Ee, biz bugün bir anket çıkıyoruz. Ee, sizlere de anketler gelecektir. Aynı zamanda Covid on dokuz web sitemizden de göreceksiniz. Ee, bugünkü dünyada İdil Hanım'ın da en başta bahsettiği, e, daha önceden esnek çalışmaya bile daha mesafeli olarak bakarken şu anda birçok kişinin, e, uzaktan çalışabildiği bir ortamda aslında bundan sonraki dönemlerde belki de çok daha fazla Covid on dokuzla birlikte hayatımıza giren uygulamalar devamlılığını sürdürüyor olacaklar. Ee, bu noktada da bizim önerimiz aslında Covid on dokuzla birlikte hayatımıza giren bu yeni uygulamaların bundan sonraki süreçte nasıl sürdürülebilirliğinin, bazı şeylerin devamlılığının sağlanması üzerine biraz daha fokuslanmak olabileceği üzerine. Tabii bu dönemde birçok kurumun bir diğer ajandası da teşvikler.
Burada kurumlar devletin sağladığı teşviklerle, özellikle kısa çalışma teşviği şu anda herkesin ajanda kısmındaki konulardan bir tanesi ama bununla birlikte ücretsiz izinler, üç kısmi ücretli izinler, mevcut izin yüklerinin eritiliyor olması da ajandadaki diğer başlıklar. Bu dönemi belki de özellikle bu perspektiflerden de kurumlar nasıl yönetmeliler, buna biraz daha hassas bakıyor olmaları lazım. Özellikle çalışan deneyimi yaratma konusunda. Bu pandeminin kısa vadede geçeceği öngörüsünden ilerleyecek olursak kurumların en fazla yüzleşeceği konulardan bir tanesi de bu dönemi çalışan deneyimi perspektifinden nasıl yönettikleri aslında. Çünkü e, çalışanlar burada hem kurumun yönetimi tarafından hem de insan kaynakları politikaları tarafından daha önce alışık olmadıkları farklı uygulamalarla karşılaşıyorlar. Burada özellikle kurumların çalışana güven temasıyla yaklaştığı, güven esasıyla hareket ettiği, uyguladığı politikalar çalışan deneyim tarafında birçok kişi de daha olumlu bir etki bırakacak. Bundan sonraki süreçte de çalışan deneyiminin pozitif etkisinin performansa da daha pozitif etkilediğini çok yüksek ihtimalle birçok kurum tecrübe edecek diye düşünüyoruz.